Herkese selamlar. Yepyeni bir Combat Master videosuna hepiniz hoş geldiniz. Sezon iki gelmiş. Ben de girip sizlerle beraber bir maç ya da iki maç oynamak istiyorum. E, başlangıç e, paketi veriyor bize. Eyvallah. Şu an bende para yok. Teşekkürler. İstemiyorum. Karakterimiz değişmiş. Hemen şöyle ne var ne yok diye bakacağız. Baltapesimiz geldi mi acaba? Baltapesimiz buralara gelmiştir. Görevler gelmiş. Şuradan hemen bakalım. Günlük zorluklar diyor. Kafadan vuruşlarla altı düşmanı öldür. Hızlı zamanla, hızlı zamanlamayla iki düşman öldürmemi istiyor. Ama orada beş yazıyor abi. Bunun ne olduğunu anlamadım. Kilitli herhalde. Hızlı zamanlamayla. Peki. Anlamadım ama bakacağız. Oynayalım. Şuraya gelelim. Silah setlerimiz varmış burada. Silah setlerimizi düzenleyemeden hemen maça attı bizi. Saniye sürüyor bulması. Ücretsiz bir oyun.
Good luck.
Bu yüzden öneriyorum herkese. Takım oyunu. Aldım adamı. Ama bize başka bir silah daha versin harika olur. Neden biz bu silahla oynuyoruz anlamadım abi. Onu da aldım. Ah be, onu alamadım ama. Daha hızlı davrandı. Şu taraftan gelenler var. Hemen aşağıda. Onu alamadım. Şu taraftan gelen var. Onu da aldım. Keskin nişancıyla ben oynamayı sevmiyorum ama. Neden böyle yapıyoruz anlamadım. Henüz ölmedim. Bu da bir şey. Kim kurtardıysa eyvallah. Benim canımı kurtardınız. Hayatımı kurtardınız. Kaçma lan. Vuramadım. Ah be. Silah değiştirebilir miyiz? Silah setleri.
Show me the money.
Şu silahı bir değiştirebilsek harika olur. Evet, bunu al abi. Dördüncüyü. Neden biz bunu silahla oynuyoruz onu anlamış değilim harbiden ya. Tarayarak oynamak daha mantıklı. Niye keskin nişancı veriyorsun bize? Keskin nişancı da eyvallah iyi de yani. Neden? Hemen bununla başlıyoruz. Bir sonraki falan silahlarla bilgileneceğim. Aldım. Eyvallah. Aşağılara doğru indim. Onu da aldım. Yes.
<laughs> Yani orada başka bir şey yapamadık ama.
Open fire.
Ne oluyor lan? Tövbe bismillah, daha yeni geldim. Her yerde olabilirler bu arada. Kaybediyor muyuz? Kaybediyoruz. Hızlı bir oynanışı var ama The Finals gibi değil. Orada ölmeseydim çok harika olurdu bu arada.
Advancing.
Umarım Combat Master'ın videolarını seviyorsunuzdur. Elimden geldiğince iyi oynanışlar yapmaya çalışıyorum. Yakın bir zamanda büyük ihtimal Warzone'dan da video atacağım. Gördüm ama vuramadım onu. Şu anda üçüncü sıradayız.
Standing by.
Daha iyi oynayabiliriz. Öl lan. Nihayet. Birader ben buradayım. Niye bana bakmıyorsun anlamadım. Yes, kazandık. kırk dokuza otuz bir kazandık. Güzel bir maçtı yalnız ha. Güzel ödülleri veriyor bize. Buradaki oyunda şöyle bir olay var. Sadece skin alıyorsunuz. Çok bir fark olduğunu sanmıyorum. Şimdi gelelim abi. Gelelim buraya. Silahlar, silah setleri. Hemen set bir. Set bire geldik. Şu silah hemen değiştirelim abi. Bunun yerine başka bir şey var mı? Bu tarzda keskin nişancı olmayan bir şey var mı abi? Ben bunu istemiyorum. Evet, saldırı tüfeği, ben saldırı tüfeği istiyorum ve M dört burada var ve burada başka bir silah daha var. Bak bu olabilir. Bunu M dördü bir hemen al abi. Alamıyormuşuz. Şunu alalım. Donan abi bunu. Burada cephanemizde de bir tane Golden Yar adında bir şey var. Donandık, birincisi bu olacak. Bunu donandık değil mi? Birincisi, evet, seviyemizin birincisi bu olacak. İkincisi hemen şuradan anahtardan değiştiriyoruz. Anahtardan değişiyormuş. Diğerlerini henüz açamadık. Bunu kaçta açılıyor? on birde. Tamam. Bu okey. ikiye geldi. Keskin nişancı ikide kalmamalı. Bana kalırsa ikincide olmamalı. Saldırı tüfeği diyeceğiz. A K var burada. A K. Pardon abi. Geri dön. A K açılmamış daha bizde. Bu kadar, tamam. S M G'ye gelelim. S M G'de başka bir şeyimiz var mı? Başka bir silahımız galiba yok. Donan. Devam diyelim. İkinciyi de kurduk. Üçüncü pompalı. Dördüncü bu şekilde. Dördüncüye bir şey atabiliriz belki. Keskin nişancı beşte olmalı bana kalırsa. Bu şekilde. Pekala. Opti'yi ayarladık. Bir saniye içerisinde, hatta birkaç saniye içerisinde direkt oyuna gireceğiz. Bekliyoruz şu anda diğer oyuncuları. Takım bölüm maçı en sevdiğimiz. Belki de şey de verirse son olarak onu da oynayabilirsem harika olur. Zaten bu oynanışlar uzun olmayacak. Kanalda tadımlık olarak atıyorum ben zaten bunları. Yakın zamanda inşallah indirebilirsem. Rainbow'da düşünüyorum.
Open fire.
Bunu söyleyeyim. Rainbow'da düşünüyorum. Bilginiz olsun.
Birini aldım. Ama birini daha aldım. Buradan geliyorlar. Şu an kadar ölmeme rekoru kırıyorum. Birini daha aldım. Genelde ben arkalarım oğlum adamı. Başkasına gittik. Olmadı. Sıkıntı yok oğlum.
Okie dokie.
Sıkıntı yok. Gayet iyiyiz. Fena değiliz. Nereden geliyor? Gördüm ama hiçbir şey yapamadım ona. Gördüm lakin hiçbir şey olmadı orada.
Advancing.
Hiçbir şey deneyemedik de. Ulan ne oluyor? <laughs> Vay be.
I'm on it.
Yeter daha, yürü git. Yani oradan göreceğimi düşündüm de farklı bir şey yapabilirim diye düşündüm.
See you on the other side.
Tamam, intikamı aldım abi ondan tekrar. Atak yapmaya geliyorum. Ne yaptık lan öyle? Birini daha aldım. Bir yerlerde çalışma sesleri duyuyorum ama. Buradaymış, gördüm. Ah be.
Open fire.
Güzel. Hoşuma gidiyor bu oyun ya. Call of Duty Mobile'den sonra bana o eğlenceye gelen bir oyun diyebilirim. Bir Finals'tan da sonra özellikle bu tarz hızlı oyunları seviyorum. Kaçacak delik arıyorum. otuz saniye peki. Oğlum yolumdan çekil, önümü kapattın. Sayende sıkamadım gibi bir şey oldu orada.
Standing by.
Ama ben de geliyorum. Önümden çekilirsen kill alacağım oğlum. Pekala, arkalıyoruz. Bir kez daha aldım.
Yes! Bebeğim, olay bu. Hala sıkmaya devam ediyorum. Tarıyorum orada hala ölümle. Ne yapmışız peki? Öğrenebilir miyiz? Eyvallah. Burada da şey görüyoruz. Ne yapmışız? Skor tablosundan bir kendimize bakalım. Ben nasıl ikinci sırada olmuşum abi? Onu anlayamadım. Neden ikinci sıradayım ben? on beş öldürmem var ama ölmem de çok fazla galiba. altı kez ölmüşüm. Ama bu adamı nasıl geçemedim anlayamadım. Gol diyor. Onun ne olduğunu bilmiyorum bu arada. Herhalde puan. Ama benim de birinci olmam gerekmiyor muydu? Bilmiyorum yani. Şu an iyi bir oynanış olduğunu söyleyebilirim. Şimdi gelelim burada Battle Pass'e. Bakabiliyor muyuz Battle Pass'e? Nereden bakabiliyoruz? Oğlum bunun Battle Pass'i nerede? Şurada galiba. Yo, bu değil. Burada karakter var. Farklı bir karaktere geçebiliyor muyuz? Valla bizde şu anda iki tane karakter var. Yıldırım ve Korucu. Yıldırım'la oynuyorum ben şu anda. Geri dönelim. Burada C P'miz var. Bu C P ile ne yapabiliriz bilmiyorum. Hemen geri döndüm. Burada Battle Pass'lere bakabileceğimiz bir yer.
Tango down. Kill confirmed. Man down. Enemy down. Kill confirmed.
Güzel.
Good job.
Yes, kazandık nihayet.
Good luck.
Bir zahmet ya. Bombayı almayacağım. Teşekkürler, ben istemiyorum.
Enemy down. Kill confirmed. Kill confirmed.
Şu en sevdiğimiz şeyi de kapatacağız. Diğer oyuncuları bekliyoruz. Şu anda pistola mı başlıyoruz bilmiyorum. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Açıkçası güzeldi. Battle Pass'i inceleyeceğiz tabi. Bu maç bittikten hemen sonra Battle Pass'e bakacağız. Hızlı oynanışlar var tabi. Deniyoruz bir şeyler. Ölmüyor herhalde. Yani istediğin kadar sık ölmüyor.
Okie dokie.
Başladık. Güzel bir silahla başladık. Birini aldık. Ah lan, vuramadım. Onu gördüm ama pek bir şey yapamadım.
This way.
Ah lan, vuramadım onu. Vurabilirim sandım ama olmadı.
Move out.
Ya yanıma ne ara geldin?
Locking on target.
Koşuyoruz şu an. İntikam. Sesleri takip ediyorum. Aldım onu da. Ah lan, vuramadık onu.
Move out.
Dördüncüye kadar çıktık ama. Yukarıdan geldi. Ben aşağıdakine bakıyordum. Yukarıdaki de hemen oradan bizi sıkıştırdı.
Attack.
Güzel. Güzel aldık onu. Aldım. Ah lan, başkası geldi. Oraya doğru bakarken başkasının gelmesini hiç beklemiyordum bu arada.
Okie dokie.
Önemli değil. Halledeceğiz. Yetiştik abi, yetiştik. Bir yerlerde bir şeylerin tarandığını hissediyorum. Aldım ama başkasına geberdim. Yapma be oğlum.
Show me the money.
Ah lan, adam kesin nişancıya geçmiş bu arada.
ASAP.
Ona çok fazla izin vermemek lazım.
Oraya doğru nereye bakıyordum bilmiyordum da. Seni almanın mantıklı olduğunu düşündüm. yedi kill yaptık ama hala gerilerdeyiz oğlum ya.
Open fire.
Çok hızlı başladılar, çok hızlı. Maalesef. Bunu da saymayacağız büyük ihtimal. Yapacak bir şey yok. Saymayacağız bunu da. Şimdi Battle Pass'e bir bakalım. Bakamıyoruz abi. Lig ilerlemesi. Lig ilerlemesindeyiz. Savaş biletine bakabiliyoruz. Ödüllerimiz bu şekilde. Burada beş yüz G P alabiliyoruz. Bunu neyle açabiliyoruz bilmiyorum. Bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum açıkçası. Güzel şeyler veriyor bu arada. Son seviyeye doğru gittim. Fena değil yani şu anda. Pekala. Çok da fazla bir şey görmedim. Yok eyvallah. Bir kez daha deneyeceğiz. Şöyle buradan kaldırabiliyormuşuz. Araba yok kaldır. Tamam. Sadece bana silahlanma yarışı açarsan sevinirim. Burada ayırabiliyormuşuz. Şey yapabiliyormuşuz. Seçebiliyormuşuz. Umarım bölümün son başını beğenirsiniz. Güzel bir video olması için çabalıyorum. Bu haritayı biliyoruz abi. Nasıl lan? <laughs> Arkamdan gelmiş. Nerede geldin sen?
I'm on it. ASAP.
Pekala. Başlangıçta da beni vurmayın abicim yani. Bir dakika dur yani. İlk benden mi dökülecek sandın? Öyle bir şey yok. İkinci gitti. Bu haritada iyiyiz. Hiç kötü değiliz bu haritada. Oradan bir vurdum ben ama hala sıkıyor oradan bana. Yukarıda. Gördüm orada aldım. Değerlendirdim orayı. Hala çatıda adam birinin çıkabileceğini düşünüyorum. Ah be, sonunda öldük. Sadece bir birkaç kişi öldürebildik orada ölmeden.
Weapons free.
Bu da bir şey. Onu aldım. Kaçıyorum abi. Aldım. Aldım adamı ama ben de öldüm abi.
Weapons free.
Çok değişik bir şey oldu orada yalnız. Bunu hiç beklemiyordum. Ya ne var ne? Kaç kişi sıkıyor yuh. Ya mermi değiştirirken de vurma be kas.
Advancing.
Yuh lan. Nasıl bir şey bu?
Go, go, go!
Gelen geçen bizi öldürüyor. Onu da aldım. Çok değişik. Çift öldürme aldık ama başka bir şey yapamadık.
See you on the other side.
Deneyeceğiz. Vuramadım. İstediğim gibi nişan alamadım orada.
Okie dokie.
Aldım. Pompalıya geçtim. Pompalı değilmiş bu, tarıyormuş abi ama önemli değil. Şu anda birinci sıradayım hala.
This way.
Öndeyim. Ama benim biraz daha kaçmam lazım yani. Kesinlikle kaça kaçmam lazım. Aldım. Yakalandık bir de.
Standing by.
Birini daha aldım. Şuradan birine daha sıkıyordu sanki. Onu aldım. Kaçtım. Alamadım. Biraz daha yakından sıkmak gerekiyor bu silahla. Anladığım kadarıyla. Orada biri var. Hayatını kurtardım kanka. Vuramadım. Yukarıdan e, konteyner üstünden gelen arkadaş.
Target in range.
Oo, yukarıda biri var. Aldım. Çok güzel oldu. Bunu beklemiyordum bu arada. Aldım. Hadi oğlum. Yukarıdan ya <laughs> o da bizim gibi arkadan geldi vurdu bizi.
Locky on target.
Aldım. Başkası geldi bizi aldı. on altıyız.
See you on the other side.
Aldım. Eyvallah. Bana biraz yardım mı oldu kanka? Bunu beklemiyordum. Yine aşağı. Öldüm. Ne oldu lan orada? Saçma sapan bir şey oldu.
Locky on target.
Hareket edemedim. Lan arkadan geldi adam.
Good luck.
Aldım adamı. Başkası geldi. Şuradan gideceğim. Arkalamaya çalışacağım. Aldım. Onu da aldım. Geliyorum ulan. O da değildi.
Kazandık. Ama kazanamadık. Nasıl lan? Ne oldu? Bir dakika, ne oldu orada? Ben kazandığımı sanıyorum abi. Nasıl oldu o? Bir saniye ya. Nasıl? Nasıl geçti? yirmi iki. Nasıl geçebildin lan beni? Ben o iki silahla çok zaman kaybettim. Ondan geçmişti. Normalde kazanmıştık. Kas çok hızlı oynadı abi. Adam çok hızlı oynadı. Oyunu bayağı oynuyor herhalde. Ben arada sırada girdiğim için olan şey bu şekilde oldu. yirmi kez öldürmüşüz. on dört kez ölmüşüz. Onda da yapacak bir şey yok. Arkalandık falan. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Hoşçakalın efendim. Görüşmek üzere.